Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kanalıma abone olup zil bildirimlerinin tümünü işaretlerseniz ve videomu izledikten sonra videomu beğenerek arkadaşlar bu güzel kahve fallarından da yararlanmış olursunuz. Beğenirseniz daha geniş büyük bir kitleye sahip olmuş oluruz arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum. Bakalım neler çıkacak. Dileğinizi tutun. Açıyorum dostlarım. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim içine. Siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. İki kadın bir erkek arkadaşlar tartışacaksınız. Burada iki kadın bir erkek var. Üç kişi. Bir iki hafta içerisinde tartışıyorsunuz. Maddi mi manevi mi neyle alakalı bilmiyorum ama e, yoğun bir tartışma içerisine gireceksiniz. Onu söyleyebilirim size dostlarım. Çok büyük bir e, cami minaresi çıkmış. Şaha kalkmış böyle arkadaşlar. Sizin e, maddi anlamda duanız gerçek oluyor dostlarım. Yani maddi açıdan ne dilediyseniz o dileğiniz gerçek olacak arkadaşlar. Bu da kel bir erkek var. Sizi çok düşünüyor ve çok da değer veriyor. Çok da sizi seviyor arkadaşlar. Bu da kel bir erkek var orta yaşlarda. bir ve iki rakamı çıkmış. on ikinci ay Aralık ayında eliniz bayağı böyle bir rahatlıyor arkadaşlar. Hem maddi hem manevi bir şekilde bayağı rahatlıyorsunuz. Aralık ayına tekabül ediyor. Aralık ayında arkadaşlar. Biriyle aranızda bayağı böyle bir kopukluk var şu anda. Bir gitgeller var, bir kopukluklar var. Bir ayrıl barış, ayrıl barış. Bu kopukluk tamamen düzeliyor dostlarım. Yani aranızda bir daha kopukluk olmayacak. Bu işi tatlıya bağlayacaksınız ve bir daha da ayrılık da olmayacak arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Yakinen akrabalarınızdan e, arkadaşlar güzel bir haber alacaksınız. Yani yakın akrabalarınızdan güzel bir haber alıyorsunuz dostlarım. Birine ders vereceksiniz arkadaşlar. Ne dersi bilmiyorum ama e, birine ders vereceksiniz dostlarım.
Burada küçük küçük iğneler çıkmış arkadaşlar. Yani biri sizi böyle alttan alttan yavaş yavaş laflarıyla, sözleriyle size laf sokmaya çalışan biri bu dostlarım. Çok dikkat edin, küçük küçük iğneler çıkmış. Yani bu iğneleri yavaş yavaş adım adım size batırmaya çalışan kişiler bunlar arkadaşlar. Burada atama var arkadaşlar. Terfi atama. Bir yere terfi atama mı yapıyorsunuz? Umarım hayırlısı olur sizin için. Sizin olur, kardeşleriniz olur, çocuklarınız olur, bir atama var. kırk yaşın üzerinde bir bayan var. Bu bayanın hedefi, dileği oluyor arkadaşlar. kırk yaşın üzerinde bir bayan var. Dediğim gibi hedefi, dileği oluyor arkadaşlar. Ailecek şu anda bir çıkmazın içindesiniz. Bu çıkmazdan kurtuluyorsunuz dostlarım. Yani ailecek hangi çıkmazın içindeyseniz, ne sıkıntınız, ne stresiniz varsa bundan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. S harfinden beş gün sonra hayırlı bir haber var. S. İsminde de S olabilir. Soy isminde de S olabilir. Hayırlı bir haber var dostlarım. Yeni bir kalbe şahit oluyorsunuz arkadaşlar. Yani kalbi boş olanlar, yeni bir kalp sizi bekliyor. Hayırlı bir kalp sizi bekliyor dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birisi için e, parçalanmışsınız. Yani parçalıyorsunuz kendinizi. Oraya koştur, buraya koştur, şuraya koştur. Yani bayağı böyle bir yorulmuşsunuz arkadaşlar. <clears throat> Kendinizi bir toparlayın. Bu parçalanmadan çıkın dostlarım. Yani kendinizi parçalıyorsunuz, parçalıyorsunuz ama karşı tarafta bir tık yok. Yani kimse için bu kadar çok parçalamaya değmez. Kendinizi üzmeye değmez dostlarım. beş ve üç rakamı çıkmış. elli üç yaşın üzerinde bir kadın var. Bu kadın oturmuş size dua ediyor arkadaşlar. elli üç yaşın üzerinde bir kadın var. Oturmuş dua ediyor size. Eğitim hayatınız yarıda kaldıysa sizin olur, çocuklarınız olur, kardeşleriniz olur. Eğitim hayatınızı tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Yarım kalan eğitim hayatınızı tamamlıyorsunuz dostlarım. Bir banka koşturma işiniz var arkadaşlar. Bunu halledeceksiniz. Borcunuz mu var, kredimi çekeceksiniz ama bir banka koşturması var bir iki hafta içerisinde dostlarım. Burada arkadaşlar dalın üstüne kocaman bir güvercin konmuş. Yani sizin dalınızın üstüne çok büyük bir güvercin konuyor. Ve bu güvercin size hayırlı haberi getiriyor arkadaşlar. Büyük bir güvercin var burada. Önünüzde iki tane taş var arkadaşlar. Bu taştan kurtuluyorsunuz. Yani önünüzde iki taş çıkmış. Siz bu iki taştan kurtuluyorsunuz dostlarım.
dokuz ya da on gün sonra M ve A harfi size bir teklifte bulunacak. dokuz ya da on gün sonra arkadaşlar. Burada tatlı bir telaş var dostlarım. Yani bir kız isteme mi söz, nişan mı artık bilmiyorum ama burada tatlı bir telaş var. Ee, umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Yeni bir davete katılacaksınız. İşlemin, onun sosyal çevremi artık ne bilmiyorum ama çok özel, e, güzel bir davete katılıyorsunuz arkadaşlar. Burada boynu bükük iki kişi var. Bunlar iki sevgililer, iki nişanlar ya karı kocalar. İkisinin de boynu bükük, bir çıkmazın içindeler ama bu çıkmazın içinden kurtulacaklar. Yani merak etmesin, bu çıkmazdan rahatlıkla çıkıp kurtuluyorlar. Derdi tasası siliniyor. Öyle söyleyeyim size. Bir kutlama var arkadaşlar <laughs> evin içinde. Bayağı böyle şaşalı, e, güzel bir kutlama var evin içinde. Biraz ufak bir kalabalık da olacak. Bakalım ne kutlaması. Küs olduğunuz kişiyle barışıyorsunuz. Bakın burada öyle bir sımsıkı sarılmışsınız ki. Arkadaşınız olur, aileden biri olur arkadaşlar. Sevgiliniz olur ama bayağı sımsıkı sarılma anı var. İkisi de ağlıyor. Yani sarılırken iki tarafta ağlayacak yani, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Uzaktan uzağa konuştuğunuz biri var. Bu kişi sizin yanınıza geliyor. Artık uzaklık olmayacak. Bu kişi sizin yanınıza gelecek dostlarım. Bir konuda tedirginsiniz. Artık ne konuda bilmiyorum. Bir korkularınız var. Bir panikleriniz var arkadaşlar. Bu korkularınızın, tedirginlerinizin bir gitmesi lazım. Yoksa daha da bir siz düşeceksiniz. Burada arkadaşlar ev çıkmış. Ev değişikliği var arkadaşlarım benim. Umarım hayırlısı olur sizin için, ev çıkmış. Bayağı büyük bir yarasa gördüm arkadaşlar. Yani siz çok kıskanılıyorsunuz. Ufacık bile bir şey yapsanız göze çok batıyorsunuz. Çok da kıskanılıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı büyük bir yarasa çıkmış, böyle kollarını açmış böyle duruyor. Büyük bir yarasa var dostlarım. Büyük bir iş başaracaksınız. Herkes size bakacak. Yani bütün dikkatleri üzerinize çekeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bayağı büyük bir işi başarıyorsunuz.
Bu aralar çok duygusal gördüm sizi, ağlıyorsunuz her şeye, ufacık bir şeye ağlıyorsunuz. Ben de mesela çok duygusalımdır, ağlarım ama bu sefer çok ağlayınca da başım ağrıyor, uyuyamıyorum. Mecbur ilaç içmek zorunda kalıyorsun. Ama bayağı duygusallık var üzerinizde. Geçmişten tanıdığınız iki kişi size hala şu anda konuşuyorlar. Ve hala dedikodunuzu yapıyorlar. Geçmişte arkadaşınız olan iki kişi bunlar dostlarım. Ne halleri varsa görsün, yapan kendine yapar yani size hiçbir şey yapamaz. Ne yapmak istediğinize karar verin artık arkadaşlar. Çünkü sallantıdasınız. Ne yapsam, ne etsem ya da ne yapmasam ya da ne etmesem. Yani bir kendinizi toparlayın arkadaşlarım benim. Ne yapmak istediğinize karar verin. Ondan sonra bir yol çizin kendinize. Yani yarı buçuk iş yapmayın. Şu an sallantıdasınız çünkü dostlarım. Dostlarım çok güzel, e, düz bir yoldan şu anda ilerliyorsunuz. Bu yolunuzdan şaşmayın. Kimseye de şaşırtmayın. Kimseye de taviz vermeyin. Çok güzel bir yolda ilerliyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Masa başı bir işte çalışanlara sesleniyorum. Galiba siz e, bir iş değişikliği yapacaksınız arkadaşlar. İş bulmadan da çıkmayın ama sakın ha sakın. İşinizi ayarlayın. Ondan sonra çıkın derim dostlarım. Sizin saçınızı tarayan biri var. Yani kim bilmiyorum ama sizi çok seviyor. Sizin saçınızı tarıyor burada bayanlar. Geçmişte iki kişiyi siz hayatınızdan çıkartmışsınız. Onlar şimdi geri geliyor. Yüzsüz, arsız bir şekilde geri geliyorlar arkadaşlar. Sakın ha sakın taviz vermeyin. Çok şımarmış bu iki kişi çünkü. Sizi koruyup kollayan aileniz var arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Ama siz yine de kendinizi bazen böyle e, yalnız hissediyorsunuz. Yani onu size söyleyeyim arkadaşlar. Yalnız değilsiniz. Çok koruyorlar ve sizin arkanızdan dua eden de birçok insan var. Burada bastonlu bir erkek var dostlarım. Ee, size maddi konuda destek olacak bastonlu bir erkek var. Babanız mı? Abiniz mi, dedeniz mi, amcanız mı, dayınız mı bilemem ama bastonlu bir erkeğin size maddi yönden e, bir kârı olacak. Kafanızda birden fazla soru işareti var. Bakın bir sürü sıra sıra dizilmiş. Birden fazla soru işareti var kafanızda arkadaşlar. Bu soru işaretlerini yavaş yavaş üzerinizden atıyorsunuz. Birisi çok dikkatli bakıyor. Şöyle bir sağınıza solunuza bakın. E, kim olduğunu zaten göreceksiniz arkadaşlar. Biri size e, çok dikkatli bakıyor üzerinize dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, biri sizi sırtında taşıyacak. Ona yani çok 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 dua edeceksiniz arkadaşlar. Bayağı sırtınıza taşıyacak sizi. Hayatınızda yenilikler yapacaksınız arkadaşlar. Fiziken, ruhen, maddi, manevi. <clears throat> Bayağı böyle bir değişiklikler olacak hayatınızda dostlarım. Umarım hayırlısı olur. Değişiklik insanın her zaman huzur verir. Yani değişiklik. Burada ne gördüm biliyor musunuz? Büyük bir dilek ağacı. O dilek ağacına siz dileğinizi takmışsınız arkadaşlar. Belirli bir süre orada kalacak. Sonra yok olacak. Yani dileğiniz e, olacak arkadaşlar. Aşk anlamında mı bakın gördüm. Yani aşk anlamında dileğiniz oluyor dostlarım. <coughs> E, kardeşlerinizden biri evlenecek hem de yakın sürede. Umarım mutlu olurlar. Umarım hayırlısı olur. Kardeşlerinizden biri evleniyor. kırk beş yaşlarında e, bir erkek var arkadaşlar. E, baba tarafından. Bu kırk beş yaşlarındaki erkek e, sizi çok hasetlik ediyor. Var mı öyle tanıdığınız kırk beş yaşındaki erkek? Size bayağı hasetlik ediyor yani. Onu söyleyeyim size. Bakalım e, tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet. İlk dileğiniz oluyor arkadaşlar. İkinci dileğinizin daha vakti daha zamanı var. Bir erkeği yakın zamanda hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Hem de köklü bir şekilde. Ve kurtuluyorsunuz o kişiden. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar burada büyük bir e, havuz gibi bir şey var yani. O su taşmış taşmış fışkıracak resmen arkadaşlar. Yani siz birini o kadar çok o kadar çok dolmuşsunuz ki e, taşıyacaksınız resmen. Yani büyük bir patlama var. Yani bu bir değil, iki değil, bayağı bir bunaltmış sizi. Ve bu kişiden e, kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir patlama var çünkü. Üzerinize, siz kendi üzerinize arkadaşlar taşıyamayacağınız yükü kabul etmeyin. Etmişsiniz, şu an gitgide artıyor yükünüz. Sakın ha sakın bu saatten sonra kabul etmeyin. Yoksa daha da çok zorlanacaksınız. Zaten zorlanıyorsunuz. Daha da bir zorlanacaksınız. Üç araba uzun bir yolculuk yapıyorsunuz. Ne için bilmiyorum ama e, üç araba uzun bir yolculuk var burada arkadaşlar.
Çok büyük bir nazar boncuğu var. Nazar boncuğu takın, nazar boncuğu bulundurun. Bol bol nazar duaları okuyun arkadaşlar. Evinizi böyle sirkeli sularla temizleyin, hep söylüyorum. Baya böyle bir rahatlarsınız dostlarım. Birisi geçmişte ihanet etmiş. Şu an başkası ona ihanet ediyor. Sizin değerinizi, kıymetinizi şimdi yeni anlamış. Yani kafa yeni dank etmiş yani, öyle söyleyeyim size. Bu kişi gelecek, konuşmak isteyecek, derdini anlatacak, sizi böyle ikna etmeye çalışacak. Yok şöyle oldu, yok böyle cartı curttu. İnanmayın. Sakın ha sakın inanmayın derim dostlarım. Bu da bitmek bilmeyen arkadaşlar birinin derdi sıkıntısı var. Hepsi yanınıza geliyor. Ya bitmiyor bu sıkıntısı. Derdi tasası bitmiyor. Ya kendi çeki düzen de vermiyor. Tamam, siz onun yanında hep olmuşsunuz ama artık yorulacak, e, sizin de haliniz vaktiniz yok. Siz de yoruluyorsunuz. Yani bu kişiyi güzellikle böyle bir uyaracaksınız dostlarım. Yeni telefon alacaksınız kendinize arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada bir ayrılık var. Ama çok zorlanıyorsunuz. İş mi, aşk mı, evlilik mi bilemem ama burada bir ayrılık var. Arkadaşlar burada sürekli bir şeyler ören yaşlı bir kadın var. El işi örüyor. Ee, bir şeyler mi örüyor bilmiyorum ama galiba bilmiyorum artık size verecek galiba. Bir şeyler ören yaşlı bir kadın var. Birine hiç güvenmiyorsunuz. Ve bunu belli de ediyorsunuz. Ama o kişi çok üzülmüş biliyor musunuz? Halbuki bu kişinin yanlış bir hareketi yok. Yanlış bir konuşması bir şey yok. Ama siz yine de ona da güvenmiyorsunuz. Ve kişi şu anda çok üzgün. Yani bu kişi şu anda e, çok fazla üzgün arkadaşlar. Güvenmediğiniz için siz. Ama ispatlayacak, önünüze de hepsini getirecek. Tesadüfen karşılaşıyorsunuz eski partnerinizle. Böyle bir birbirinize bakıp böyle bir dona kalacaksınız arkadaşlar. Tesadüf, her zaman tesadüf var. Ben inanıyorum yani. Hakkınızı helal etmemişsiniz birine. Çünkü size çektirmiş. Bence de helal etmeyin. Kendi de çeksin. Size yaptıklarını çeksin dostlarım. Elinize arkadaşlar yıldızlı sopayı almış yolunuza devam ediyorsunuz. Düşmanlarınızı yeniyorsunuz. Yolunuza çok güzel bir şekilde devam ediyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.